Yani ukalalık saymayın ama gençlere şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sevgi, saygı her şeyin temelinde olduktan sonra her şey çok uzun yıllar devam edebiliyor. Sizin gibi insanların fazlalaşmasını istiyorum gerçekten. Kızım sayesinde bugün buraya geldim. Sizleri tanıdım.
Hayırlı evlat.
Ben Ayşe, sınıf öğretmeniyim.
Kaç yaşındasınız Ayşe?
24 yaşındayım.
Sınıf öğretmenisin.
Evet.
Bravo.
Şu anda bir rüyada gibiyim. Gerçekten hiç şu an herhalde yarın sabah uyansam rüyaydı ya, yaşadım mı falan derim. Yakından çok daha güzel gözüküyorsunuz. Gerçekten çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz.
Bir soru vardı. Hani tavsiye verip verip yapmayan kişiye ne yapıyorsunuz diye. O yapmayan kişi benim.
Benim çevremde de arkadaşlarıma diyorum ki oğlum kızım böyle yapma bak geçen yaptın geldin benden akıl aldın. Şimdi gene aynısını yapıyorsun gene akıl almaya gelmişsin.
Akıl almayı seviyoruz. Dinlemeyi de çok seviyorum ama kafamın dikine gitmeyi daha çok seviyorum galiba.
Peki onların günahı ne? Akıl aldığın insanların günahı ne?